Arkadaşlar merhaba. Bugün Ortaçağ Tarihinin Kaynakları dersinde İranların Milli Destanı Şehname'yi göreceğiz. <clears throat> Korona öncesi son dersimiz olan tahminim Oğuznameleri gördüğümüz derste Şehname'ye kısaca temas etmiştik ve buna göndermelerde bulunmuştuk. Ee, kısaca hatırlarsak geçtiğimiz dönem Bozkır Tarihi dersinin son derslerinden birisi İran hakkındaydı. İran'ın ortaya çıkışı hakkındaydı. E, destanın e, ortaya çıkışından önceki İran tarihini kısa bir şekilde özetlersek, e, inandığımız sava göre Ukrayna e, civarında olan Hint-Avrupa topluluğundan, ana kitlesinden kopan Ari kolu doğuya doğru ilerlemiş, Hazar'ın üzerinden e, Batı Türkistan'a dönmüş. Milattan önce on yedinci yüzyıl itibariyle de Batı Türkistan'dan güneye doğru, İran'a ve Hindistan'a doğru sarkmaya başlamış. Bu kol ikiye ayrılmış. Bundan e, günümüzün Hint ve İran dillerini oluşturan e, iki kol ortaya çıkmış. Bu Hint ve İran'da kendi içinde bir sürü değişik dillere ayrılmıştı. Evet, e, tarihi dönem itibariyle biz e, beşinci yüzyıl ortalarında İranların, bugünkü İran'ın güney ve güneydoğusunda bulunan eyaletlerde yaşayan bu İrani Ari toplulukların Med hakimiyetinde bulunduklarını, hatta Herodot'tan öğrendiğimize göre bağlı, tabi, köle gibi görülen bir konumda olduklarını anlıyoruz. Med hakimiyetinin de günümüzdeki bütün İran'ı, tabii ki Anadolu'nun önemli bir kısmını, Azerbaycan'ı falan da dahil olmak üzere içine aldığını, bu o, sonra Farslar olarak karşımıza çıkan bu İrani toplulukların e, Medlere bağlı olarak, e, tabi olarak yaşadıklarını görüyoruz. E, altıncı yüzyıl ortalarında e, Medlerin son hükümdarı Azdahak döneminde e, Medler hakimiyeti bunlara kaptırıyor. Azdahak'ın kızından e, olan bir Pers e, Pers e, yöneticisi, ağası diyelim, e, Kambiçes'in oğlu e, Kirus'un e, e, Kirus ile evlenmiş, e, özür dilerim, e, onunla evlenmiş olan e, kızından doğmuş e, Kirus tarafından e, tahttan indiriliyor ve bundan sonra artık Pers dönemi başlıyor, İran dönemi başlıyor. Medlerin İrani olmadığı, buranın yerli halkı olduğu, bugünkü Farsça ile hiçbir ilgisi olmayan, hatta Türkçe ile ilgili olan e, bitişken e, bir e, dil konuştuklarını Medlerin biliyoruz artık bugün e, gayet iyi bir şekilde. Ancak e, beş yüz kırk dokuz yılı itibariyle eğer tarihlemelerde hata yoksa İran E, iki bin beş yüz yıldır artık e, bugünkü e, Farsça ve diğer İrani dillerin olduğu, hakim olduğu bir e, yapıya kavuşmuştur. Evet, e, altı yüz otuz beş yılında başlayıp altı yüz kırk iki yılında e, ki e, Nihavend Savaşı ile e, nihayetlenen üç e, kademeli bir e, atak ile e, Araplar, Müslümanlar İran'ı ele geçiriyorlar. altı yüz kırk ikiden sonrası artık tek tek kalelerin, şehirlerin e, ele geçirilmesi sürecidir. İran böylece e, İslam hakimiyetine düşüyor. E, e, tabii ki bütün e, her şeyine el konuluyor, her şey ele geçiriliyor. E, Yezdigerd'in son şahın hazinesi de ele geçiriliyor. Bu hazinede e, Nuşirevan döneminden e, kalmış olan bir e, eserin olduğu söylenir. Nuşirevan e, Danişver adlı bir e, ad üstünde bilge kişiye, danişment kişiye e, eski hükümdarların, İran hükümdarlarının e, hikayelerini, tarihlerini yazdırmış. E, ve buna Hüdaname, Hodanamak e, Pehlevi diliyle e, derler, der imişler. E, bu e, Hazreti Ömer'e naklediliyor. Hazreti Ömer bunu <clears throat> e, hoşuna gidiyor, Arapçaya çevirttiriyor. Fakat bir noktaya geldiğinde e, İslam dışı mecusi adetlerini e, övüyor e, olan metinleri görünce e, tercümeyi durduruyor. Daha sonra da birkaç e, çeviri e, yapılıyor. E, nihayet Abbasiler döneminde dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı itibariyle iyice ayyuka çıkan e, şu e, Mevali hareketi çerçevesinde e, Türkler siyaseten evet e, çabalarken, hakim olurken İranlar kültür olarak öne çıkıyorlar. E, burada e, Saffariler e, ile başlayarak İran'ın kültür hazineleri yeniden e, ayağa kaldırılıyor, öne çıkarılıyor. Saffariler e, bu e, Danişver'in e, metnini e, yeni Farsça dediğimiz e, artık e, İslam öncesi dönemdeki Farsçadan çok farklıdır. E, yeni Farsçaya e, çevirtiyorlar Pehlevice'den bunu. E, ondan sonra daha başka e, çalışmalar da oluyor. Samani Sarayı'nda da, Orta Asya'daki Samani Sarayı'nda da benzer şekilde eski İran metinleri e, çevirtilerek e, İran e, gelenekleri tekrar ayağa kaldırılmış oluyor. Bu dönemde bir e, adeta moda başladığını, değişik alimlerin, tarihçilerin, şairlerin, e, İrani asıllı olan kimselerin e, bu moda dahilinde bulduğu yerde herkes bulduğu e, şekilde eski e, kitaplardan, aile geleneklerinden, e, anlatılardan e, aldıklarını bir araya getirerek büyük büyük eserler yazmaya başladıklarını biliyoruz. Bunlardan birisi Dakiki'nin eseri, on bin beyte ulaşmış, e, tamamını yazmak istiyormuş fakat e, bir köle tarafından öldürülünce e, eseri yarım kalmış. Evet, bu şekilde oluşan moda, onuncu yüzyıl boyunca e, oluşan moda e, tabii ki e, alimleri, şairleri koruyan Gazneli Mahmud'un da e, dikkatini çekmekten geri kalmıyor. Hatırlarsak kendisi dokuz yüz doksan yedi bin otuz yılları arasında <clears throat> Gazne'nin e, hükümdarı idi. Onun da dikkatini çekiyor. E, ve e, <clears throat> ama parçalı yapı da hoşuna gitmiyor. Her e, kes de ayrı bir parça, herkes bir şeyler söylüyor. Bunların toplu halde e, bulunmasının e, güzel olacağını söylüyor e, Sultan Mahmud. Bir adeta devlet siyaseti öneriyor. Kendisi Türk bir hükümdar olmakla birlikte sarayında e, Farsça hakim, e, İran kültürü hakim, e, onları koruyor. E, evet. <clears throat> Beri tarafa döndüğümüzde ha, e, burada e, biz e, genel bir hata var. Sanki Firdevsi, Şehname'yi yazan Firdevsi onun üreticisi. Hayır, Firdevsi üreticisi değil. Hatta kendisinin ne eklediği konusunda, bir şey üretip üretmediği konusunda da emin değiliz aradaki parçaları doldurabilmek için. Onun derleyicisi, bütünleyicisidir. Ee, yoksa ondan önce e, örneğin Şehname'deki içeriği e, bazı yerlerde daha ayrıntılı olarak biz Taberi'de çok e, rahat e, okumaktayız. Çok e, nesir, e, tarih havası içinde e, Taberi'de görmekteyiz. E, Firdevsi'den çok önce yazan pek çok alimde de parçalı olarak e, bu İran destanlarında geçen e, motifler, ögeler karşımıza çıkar. Örneğin Mesudi'de <clears throat> yeri geldikçe <clears throat> bunlara temas eder. <clears throat> Evet, İran'ın doğusundaki <clears throat> Tus'ta yerli bir toprak ağasının, Dihkan'ın soyundan gelen e, <clears throat> Firdevsi, e, E, vaktini bahçelerde, oradaki işte tarlalarında geçiriyor, e, oraları izliyor, e, eski dönemden kalan bentleri izliyor e, ve tabii ki dönemin modasına uygun olarak eski İran <clears throat> hakkındaki romantik e, duyguları coşuyor. Ailesinden aldığı kaynaklar tamam, E, şairlik yeteneği de var. E, artık olgun yaşlara geldiğinde, kırk yaşına geldiğinde <clears throat> bu yetenekleri iyice ortaya çıkıyor ve yazmaya başlıyor. Önce değişik şiirler, sonra toplu bir halde manzum olarak e, şiir dilinde İran destanını toplayıp yazmaya başlıyor. Tus'un hakimi olan Ebu Mansur kendisinin en büyük hamisi. Bundan haberdar oluyor, teşvik ediyor, yanında olduğunu, bu eseri tamamlaması gerektiğini söylüyor. Hatta bir noktada e, bunun kendisinin de kendisini de aşacağını, en iyisi Gazne'ye Sultan Mahmud'a gitmesinin, kendisini ona takdim etmesinin e, uygun olacağı öğüdünü veriyor. Ve e, <clears throat> aynı şekilde demin söylediğim gibi Gazneli Mahmud da bir ihtiyaçtan bahsetmiş. Keşke biriniz bunu bir e, İran destanını bir araya getirseniz, tek bir nüsha halinde okusak bunların hepsini demiş. Fakat o kadar üç yüz kadar şairi sadece, e, bunların birkaçı çok e, ünlü isimler. O kadar şairi himaye ediyor fakat hiç kimse buna cesaret edemiyor. Bu yükümlülüğün altına giremiyor. E, Firdevsi e, bir ümit Gazne'ye gidiyor. Bir yolunu buluyor. Fakat padişaha gitmeden önce şairler tabii ki haberi oluyor. Şairler bunu sınava çekiyorlar. Şairlerin hepsini yeniyor. Oradaki e, irticalen e, söylenen e, şiir e, sınavlarını başarıyla geçiyor. Ve e, Gazneli Mahmut'la görüşmeye muvaffak oluyor. Gerçekten de Gazneli Mahmut onu görüyor, beğeniyor. E, sarayında e, e, bahçesi onun e, Gazneli Mahmud'un bahçesine açılan bir daire veriyor. Her türlü imkanı veriyor. Hatta bu evin duvarlarında eski İran e, tarihinden e, resimlerin, çizimlerin olduğu e, söylenirmiş ki şaire e, ilham versin diye. Böyle rahat bir ortamda eserini yazmaya başlıyor. Fakat gel gelelim zaten e, Gazne'ye geldiği anda bu e, oradaki şairleri kızdırmıştı. E, padişahın çok yakınında olması hasebiyle e, vezirleri de kızdırıyor. E, neredeyse tek bir dostu kalıyor. Padişahın son derece güvendiği Ayaz adındaki bir dostu, bir Türk olduğunu e, anlıyoruz isminden kendisinin.
Güvenilir, emin olarak tek bir dostu kalıyor. Ee, bu o, vezir, şairler, kendisini kıskananlar e, padişahla arasını açıyorlar. E, eser bitmeye yakın e, olmak e, üzereyken, e, daha doğrusu bütün e, zamanı bitirinceye kadar adeta canı çıkıyor. Bunlarla uğraşıyor bir taraftan, bir taraftan eserini e, bitirmeye çalışıyor. İlginç bir olay anlatılır. Eserini bitirdiği zaman e, takdim etmiş bir hamamdaymış. E, padişah her bir beyit için, Sultan Mahmud her bir beyit için bir altın vaat etmiş kendisine. altmış bin beyit. Arkadaşlar, Manas var, Kalavela var ama bu kadar büyük olan başkaca bir e, destan yok. altmış bin beyit halinde e, eserini e, bitiriyor, takdim ediyor. E, o vezir e, padişaha bunun çok fazla olduğunu, bunun yerine altın yerine gümüş, yani bir fil e, yükü gümüş verilmesini öneriyor. Padişah da peki dediğin gibi olsun diyor. Gümüş veriyor altın yerine. Hamamdayken haber geliyor e, Firdevsi'ye. <clears throat> O da üzülüyor. E, Ayaz getiriyor tabii bunu. E, bu bir fil yükü gümüşün üçte birini hamamcıya veriyor. Üçte birini hamamdan çıktığında serinlemek için bir şerbet içiyor. Bir şerbet karşılığı üçte bir fil yükü gümüşü veriyor şerbetçiye. Üçte birini de Ayaz'a veriyor ve gördüklerini aynen padişaha anlat diyor. Ayaz bunu anlattığında tabii ki sokakta, çarşıda bu yayılıyor. Padişah kendisini rezil ettiği için vezire çok kızıyor. Ama vezir yine <clears throat> kurnaz, e, asıl küstahlığı Firdevsi'nin yaptığını, padişahtan giden bir dirhem ile bin dirhemin, milyon dirhemin bir olduğunu, böyle bir küstahlık yapmaması gerektiğini söylüyor. Gazneli Mahmut bu kez öfkesi tekrar e, öfkesi e, Firdevsi'ye dönüyor ve cezalandırılmasını istiyor. Bir yolunu buluyor, geliyor, e, Gazneli Mahmut'la görüşüyor, kendini affettiriyor. E, tamam diyor, gözüme gözükme diyor. E, nereye gidersen git, kaybol diyor. Kaybolduktan sonra onun yazdığı bir hicviye Sultan Mahmud'a ulaşıyor. Bunun üzerine Sultan Mahmud kızıyor ve öldürülmesini emrediyor. Artık Firdevsi Sultan Mahmud için e, bulunacak ve cezalandırılacak birisidir. Nereye gitse takip edilecek birisidir. Dostlarının uyarmasıyla kaçıyor Gazne'den.
Evet, nereye gitse e, Mazen Cürcan'a gidiyor, Mazenderan'a gidiyor. Orada e, <clears throat> oranın hakimi, e, emiri onu koruyor. E, fakat e, Gazneli Mahmut'tan tehdit gelince istemeyerek de olsa e, ona yol harçlığını verip e, lütfen buradan ayrıl, başımı belaya sokma diyor. Oradan gönderiyor. Nereye gitse benzer bir e, tavır e, görüyor. Bağdat'a geliyor. Nihayetinde e, kader onu Bağdat'a sürüklüyor. Bağdat'ta e, bir tüccar, e, tabii perişan bir halde artık e, kimsesiz, üstü başı perişan, berduş, derbeder bir halde Bağdat'ta zengin bir tüccar onun durumuna acıyor, alıyor, hikayesini dinliyor, etkileniyor. Tanıdığı olan bir vezire götürüyor. Vezir de etkileniyor bu hikayeden, o da halifeye götürüyor. Halifenin de çok hoşuna gidiyor. Tabii ki önce vezire, sonra halifeye şiirler yazması gerekiyor. Onları öven e, övgü şiirleri yazması gerekiyor. Çok güzel, uzun şiirler yazıyor. Halifenin de çok hoşuna gidiyor bu hikayeden etkileniyor. Gel gelelim, e, haber ulaşıyor Gazne'ye. Gazneli Mahmut doğrudan halifeyi tehdit ediyor. Benim düşmanımı himaye etme diyerekten. Ve Bağdat'tan da bu şekilde ayrılmak, güneye gitmek, Huzistan taraflarına gitmek zorunda kalıyor. Değişik şehirlerin emirleri işte o duyuncaya kadar, Gazneli Mahmud'un kulağına gidinceye kadar onu koruyorlar. Nihayetinde Gazneli Mahmud en sonunda durumu anlıyor. Dostları durumu açıklıyorlar. Ve onun yazdığı Hicviye şiirinin de şiirinde de aslında Gazneli Mahmud'u suçlamıyor. Kendi kaderini suçluyor. Bu benim e, kaderimin, feleğimin kötülüğündendir e, diyerekten e, Gazneli Mahmud perişan oluyor, e, pişman oluyor ve o veziri idam ettiriyor. E, Tus'a gittiğini öğreniyor. Artık memleket seksen yaşına yaklaşmıştır. E, ömrünün son yılları, yaşlı bir adam oradan oraya kaçarak e, yaşıyor. E, ünlü birisi olduğu için de e, geldiği yerlerde haberi duyuluyor, rahat edemiyor. E, evet, e, Tus'a gidiyor. E, memleketi olan Tus'a o altmış bin altınlık borcunu Gazneli Mahmud gönderiyor. Anlatılır ki o yük gelirken altmış bin altın şehrin kapısından girerken şehrin kapısından Firdevsi'nin tabutu çıkıyordu aynı anda. Bu onun kız kardeşine teslim ediliyor bu para. O da en büyük arzusu olan, sürekli yıkılan e, ve e, bentleri tamir ederek, çünkü bölge Bentlerideki sulama imkanları o bentlerle gelen suya bağlı. En büyük arzusu bu idi diyerekten o paranın bentlerin tamirine, yapımına harcanmasını istiyor ve derler ki dört yüz yıl sonra dahi Firdevsi'nin Tus'ta yaptırdığı, Firdevsi'den sonra onun parasıyla Tus'ta yapılan bentler hala e, görülürmüş, ayaktaymış. E, bu şekilde ölümünden sonra kendi memleketine e, sulama, kanal hizmetlerine e, bir e, faydası, hizmeti e, dokunmuş oluyor. Evet, e, altmış bin beyitlik bir eser dedik. Kendisinin üretimi değil. Kendisi her ne kadar ben bu eser ile İran milletini ayağa kaldırdım, Fars milletini ayağa kaldırdım e, dese de <clears throat> kendisi bunu manzum olarak derleyen kişi. Evet, e, altmış bin beyitlik bir eser hakkında bu eserin incelemesi için sanırım en azından bir dönemlik e, bir e, ders gerekir. E, her bir ögenin tek tek incelenmesi, tek tek e, gerçek tarihle, e, gerçek tarih açısından yerinin bulunması, edebi yerinin bulunması, halk bilimi, folklor açısından değerlendirilmesi, mitoloji açısından değerlendirilmesi. E, sonuçta bu kolay bir iş değil. Biz burada e, arkadaşlar ikinci kez dasitani bir eseri inceliyoruz. Daha önce Oğuzname'yi incelemiştik. Biz e, her ne kadar e, diğer tarihçiler, genel Türk tarihçisi olmayan tarihçiler masaldan tarih çıkar mı, destandan tarih çıkar mı deseler de biz neye inanıyoruz? Biz masalın da, mitolojinin de, destanın da her şeyin içinde tarihi sakladığına inanıyoruz. Bu masala inanmak değildir. Bu masaldan tarihi bir veri çıkarmaktır. Hiçbir şey çıkaramazsak arkadaşlar biz bir destanı alırız. O toplumun ruhuna nüfuz ederiz. O toplumu tanırız. Toplumu tanımadan, insanı tanımadan tarihi yazılmaz. O toplumun türkülerini, şarkılarını, yediklerini, içtiklerini, giydiklerini bilmeden biz o insanların tarihini yazamayız. Buna inanıyoruz, bunu uygulamaya çalışıyoruz. E, destan millidir. Milli olmayan şeyleri dışlar. Bu yüzden bir halkı tanıyorsanız destanına nüfuz edersiniz. Evet, abartısı bir tarafa, bilmem neyi bir tarafa ama destan millidir. Kabul edebileceği, edemeyeceği şeyler bir topluluğun e, kültürüne göre e, belirlenir. Bu yüzden hiçbir tarihi veri çıkaramasak, hiçbir şekilde kullanamasak dahi, ki böyle bir şey yok, her ögeden muhakkak e, e, kullanabilecek bir şeyler çıkartabiliriz. Dediğim gibi hiçbir şey çıkartamasak bile biz o destan ile o ilgilendiğimiz toplumu tanımış oluruz. O toplumun kültür genlerine nüfuz etmiş oluruz. Zaten bunu yapmadan da bir tarih yazma imkanımız bulunmuyor.
Evet, e, destandır. Biz e, burada e, ilginç olan e, Şehname'nin e, kısa böyle bir ders içinde incelenmesini imkansız hale getiren şey uzunluğunun yanında gönder.